Tersaneleri söylüyoruz ki e, mesela yurt dışında buranın e, yaptığı hizmetleri, gördüğü hizmetlerin onlara tanıtımına ihtiyaç var. İster Rus dilinde, ister İngiliz dilinde ama bizim öyle bir tanıtıma ihtiyacımız yok diye cevap alıyoruz. E, bu işle hani içinde olan birisi olarak sizce gerçekten bugün Yalova tersanelerinin tanıtıma ihtiyacı yok mu?
Tanıtım şu şekilde kaliteyle e, tanıtım yaparsın. Yani kalitenin de övünerekten, e, istihdam yaptığın ustaların kalitesiyle, e, tersanenin ürettiği ürünün kalitesiyle e, tanıtım yaparsın. Yani şu anda ülkemizde mavi yakanın eksikliğinden dolayı şu anda bir kalite e, üretemiyoruz. Kaliteli bir ürün üretemiyoruz. En büyük sıkıntımız bu. Bunun içinde e, şimdi milyon dolarlık bir gemi yaptıran bir kişi gelip ülkemizi illaki inceleyecek. Bu ülkede kaliteli bir usta var mı? Ben bu işi verdiğimde bana gemimi teslim edebilecek mi? Ee, yoksa bu gemiyi yarıda bırakacak mı? Veya kalitesi benim istediğim kalitede üretebilecek mi? İllaki araştıracak. Ama e, bunun net, araştırma neticesinde de bir veri çıkarttığımızda şu anda bizim ülkemiz her geçen gün kalite konusunda, şey konusunda e, geriye doğru gitmekte. Doğal olarak da şu anda geminin e, Türkiye'ye gelmesinin süreci de az, e, yavaşlamaya başladı. Bu da altyapıdan usta yetişmediğinden dolayı, altyapımızın hala kurulmadığından dolayı en büyük sıkıntımız bu.
Peki bugün e, rehberlik ettiğiniz teşkilatın, şirketin e, əsas məqsədi nedir? Yani neye hizmet ediyor bu?
Gemi İnşa Müteahhitleri Birliği e, aslında kuruluşunun en büyük şeyi buraya istihdamın kaliteli hale getirmesi. En büyük e, faktörlerinden birisi buydu. Bunun için de e, bir e, analiz yaptığımızda belediyeler, devlet, yatırımcı, e, müteahhitler, çalışan hepsi iç içe olması lazım. Bunların hepsi birbirinden kopuk olduğu için belediyeler olsun, e, valilik olsun, e, bürokratlar olsun, bütün hepsi birbirinden kopuk. Kopuk olduğu için buranın henüz altyapısı tamamlanmadığı için şu, şu anda buraya ne eleman getirebiliyoruz, ne de e, istihdam e, yapabilecek barın, ne barınma yerleri var, ne e, pansiyonları var.
E, ne de çalışma alanları oluşmuş. Hani biz eğitim, aslında bunları eğitmek istiyoruz. Ama eğitecek bir yerimiz de yok. Böyle bir kuruluş da yok. Herkes birbirinden kopuk halde e, nasıl giderse o şekilde devam ediyor.
Peki bugün bize duyurular geliyor ki bazı tersanelerde eleman bulunmadığı için Hindistan'dan ve diğer başka ülkelerden daha ucuza çalışabilecek bir e, vasıfsız eleman getiriliyor. Bununla ilgili bir bilginiz var mı?
Şimdi Hindistan'dan e, bir önceki şeyde e, İran'dan getirdiler. Başar, e, başarılı olmadı. Şimdi Hindistan'dan e, denemeye kalktılar. Bir yüz kişi e, getirdiler. E, onda da zannetmiyorum başarılı olacaklarını da. E, bizim en büyük sorunlarımızdan zaten onların da bu yöne yönelmesinin en büyük sıkıntılarından birisi tersanelere eleman kazandırım, kazandırmamayışımızda. Eleman olmayışından e, şimdi bizim en büyük sıkıntı vasıfsız elemanları alıp bir yıl, bir buçuk yıl içerisinde biz onları usta haline getirmemiz lazım. Bir de şöyle sıkıntımız var. Son nesil hemen hemen bizleriz. İşi iyi bilen ustalardan. Bizler de aradan çekildiğimizde yeni gelecek kişilere işi öğretecek insanlar kalmayacak. Eğer ki biz son iki, iki yıl içerisinde biz bu altyapıyı oluşturmazsak zaten tersanede bir şey kalmayacak burada.
Peki başkanım, bugün daha önce seçimleri yaşadık. Seçimler döneminde birçok belediye başkanları vaatlarda bulundular. Hani sizinle beraber bir iş yapabilecekler, size destek olacaklarına dair. Ve hemen seçimlerden sonra Yalova Belediye Başkanı Mehmet Gürel iş, iş yeri istihdam merkezi diye Yalova'nın merkezinde bir yer açtı. Çınarcık Belediye Başkanı Avni Kurt da istihdam masası diye bir yer açtı ki hangisi ki elemanları işlerle, işçilerle, işe talabatı olan insanları işi isteyen insanlarla buluşturmak için. Bunlardan haberiniz var mı? Bunlarla ilgili ne gibi adımlar attınız?
Bunlarla ilgili hiçbir haberimiz yok. E, açılması gerekiyorsa zaten ilk önce e, bizimle irtibata geçmesi lazım ki. Yani bir belediye istihdam ofisi açtığında en büyük Yalova'nın çalışma alanı neresi? Tersaneler. Tersanelerde en büyük çalışma oranına sahip olan müteahhitler. İlk önce bizimle diyaloğa geçilmesi lazım ki istihdam ofisinde iş e, bulma adına nereye gönderecek geldiği zaman bizlere yönlendirmesi lazım. Bizim haberimiz yok ki bundan. Eğer bir istihdam ofisi kuruluyorsa bizleri, bizim gibi e, Eleman arayan insanları buluşturup bizlerle bu şeyi paydaş haline getirip onların e, biz diyeceğiz ki bize şu şartlarda eleman lazım. Onlar da o gelen e, C V'leri veya gelen kişileri bizlere yönlendirecek. Biz de üyelerimize yönlendireceğiz. Çünkü üyelerimizden bize e, zaman zaman isteklerde bulunuyor. İşte yardımcı eleman, şu anda en büyük sıkıntımız yardımcı eleman. Vasıfsız. Tersanede çalışacak. Biz onları alacağız, eğiteceğiz, usta haline getireceğiz. Şu anda yüzde ellisi e, yarım çalışıyoruz yani. Yüzde elli eleman bulamıyoruz bu konuda. Yetişecek e, eleman bulamıyoruz. Bununla ilgili okullarla bir e, protokol yaptık ama okuldaki kişiler de doğal olarak hiç kimse de gelmedi, çalışmadılar.
Peki bulamıyoruz diyorsunuz. Nerede arıyorsunuz da bulamıyorsunuz bu iş e, elemanları?
Yani şimdi yaklaşık binin üzerinde müteahhit var. E, sadece biz e, dernek olarak burası değil, Tuzla, Gölcük, Gelibolu, e, Çanakkale, Ereğli, hani buralarda da e, aynı şekilde buranın da derne, derneğiz. Aynı e, o taraflarda da eleman bulamıyoruz, burada da eleman bulamıyoruz. Bizim şu andaki yeni çağın en büyük sorunu e, okuldan çıktıktan sonra çalışmak istemiyorlar. Ya üniversite okuyorlar, dört yılı bitiriyorlar, bir dört yıl daha okuyorlar. E, sonuç geldiğinde geçen e, benim bu tekstile bilgisayar mühendisi başvurdu paketleme için. Yani bu vahim bir durum. Bilgisayar mühendisi gelip paketleme alanında bir çalışmak istiyorsa bunun boş okumuş demektir. Yani üniversite oku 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 nereye kadar insan otuz beş kırk yaşına geliyor. Hala bir iş sahibi olacak şartlara ulaşmıyor. Şu anda en kıymetli liseden sonraki işi öğrenmiş insanlar. Daha kıymetli okumuş insanlar. Çünkü biz ticaret yaptığımızda e, karşı taraf bize ürün yaptırmak istediğinde kaç tane okumuş insanın var diye bakmıyor. Bu işi yapabilir misin, becerebilir misin diye bakıyor olaya.
Peki e, kaç yaşına kadar e, siz mesela alıyorsunuz ki hani burada eğitesiniz, hani dediniz yardımcı eleman olarak, yardımcı eleman olarak bir sınır var mı yaş haddinde? Hani kaç?
Şu anda on sekiz yaşın altı zaten tersanelerde çalışanlar. E, bunu Aile Bakanlığı da e, karşı geliyor. Çocuk işçi olarak görüyor. on sekiz yaşı üzeri, on sekiz yaşını doldurmuş kişiler. Yani otuz beş yaşına kadar yardımcı eleman, hatta e, kişinin kendi vücudunun şeyine bağlı kırk yaşına kadar yardımcı eleman olabilir.
Peki bildiğim kadarıyla e, siz burada Altınova Belediye Başkan Adayı Yasemin Fazlıca ile de görüşmüştünüz. Hani burada bir pansiyon falan e, yapılmasıyla ilgili. O, o konu ne durumda şu an?
Şu anda e, seçimden önce vaatlerin arasına almışlardı bütün belediye başkanları. Şu anda henüz bir e, adım atılmadı. E, onu da şeye bağlıyorlar. Ülkemizin geldiği ekonomik koşullara bağlıyorlar. E, bir faaliyet yok yani şu anda.
Peki bugün e, alınan bu kararlar, hani ekonomik konularla ilgili alınan bu kararların e, tersanelere ne gibi etkisi oldu?
Tersaneler e, şu andaki tek beklenti doların kırkın üzerine geçmesi. İşçilik ucuzlasın, biz iş alalım diye bakıyorlar. Aslında onun yerine e, tersane devlet el ele vermiş olsa, usta yetiştirmiş olsa, şu an biz e, eskiden e, bir işi bir günde yapıyor, yaptığımızda şu anda beş günde yapıyoruz. Asıl kayıplarımız bizim buradan kaynaklı. İşi bilmeyen insanlara doldurduk tersanelere. Hem kalitesiz iş çıkartıyoruz hem de müşteriye e, mahcup oluyoruz. Doğal olarak da şu anda e, yaptığımız gemilerin çoğu gecikmelere oluyor. Gecikmelerde de e, sıkıntı, cezai işlemlere uğruyoruz. Yani bir gemi yaptıran kişi birinci, ikinci, üçüncüye yaptırmaz burada. Asıl kök nedeni bizim burada. Bizim ne yapıp edip devlet, millet el ele verip eleman yetiştirmemiz lazım. Gerekirse okullar kuracağız, gerekirse hayat boyu eğitim adı altında bizler de dahil olmak üzere, gerekirse biz de usta, ustalarımızı getirelim, kendimiz girelim derslere, kendimizi yapalım, insan yetiştirelim. İnsan yetiştirmediğimiz müddetçe hiçbir şey başarmış olamayız. Biz bu işe, şimdi devlet tarafı şu şekilde bakıyor, ya orada para kazanıyorlar, onlar e, el atsın diyor, diyor. Yatırımcı da diyor ki e, biz istihdam sağlıyoruz, devlete vergi veriyoruz, devlet bu altyapıyı yapsın. Şu an ikisi de ortada duruyor. Ezilen şu anda tek e, kişi var, o da müteahhitler.
Peki
Çünkü bu elemanı biz sağlamak zorundayız. Yaklaşık şu anda e, sadece Yalova Tersanesi'nde yirmi beş binin üzerinde sadece bizim kendi elemanımız var, müteahhitler. Bu yardımcıları biz bulmak zorundayız, biz yetiştirmek zorundayız, e, o sürece adapte etmek zorundayız. Şimdi otuz sekiz binin üzerindeydi e, Yalova'nın çalışma şeyi. Şu anda e, otuz bine düş, düşmüş durumda. Eğer önlemleri alamazsak daha da geriye gidecek. Yani on bine kadar düşebilir.
geçen defa gördük, e, sizin dernek üyelerinizle de tanıştık. E, derneğinizde birçok paydaş şirketler temsil olunuyor. O şirketler nasıl bir, e, hani tamam şu an öyle bir ekonomi durum, öyle bir siyasi durum ki e, devlet hiçbir şekilde böyle bir duruma e, el atmıyor diyelim. E, siz kendiniz o dernek üyeleri olarak ne gibi bir yol çizdiniz kendiniz sorunu çözmek için?
Bu sorunu çözmek için bütün projeleri, bütün e, analizleri yaptık. Devletimizin hatta e, meclise kadar gittik bu konudaki sıkıntılarla ilgili. Milletvekillerimizle paylaştık, e, bürokratlarla paylaştık, valilerimizle paylaştık, belediye başkanlarımızla paylaştık. Biz e, analiz yaptığımızda tek başımıza yapabileceğimiz bir iş olmadığını gördük. Hani küçük bir yatırım değil, küçük bir döngü değil, bir şehrin sorunu, koskoca bir şehrin sorunu. Şimdi şöyle bir durum var. Yalova'da bugün otuz sekiz bin kırk bin tersane çalışanı var. Aynı zamanda tutmuşuz, O S B'ler de getirmişiz Çiftlikköy'e. Hangi mantıkla, hangi şeyle şu an kırk beş bin kişide orası düşündüğümüzde Yalova'nın bu çalışan sayısını hiçbir şekilde kaldıracağını düşünmüyorum. Hepsi de birbirimizden eleman çalmaya başlayacağız. Ben otuz bin maaş vereceğim, o kırk bin verecek, o kırk beş bin verecek, işi yetiştirmek zorunda kalacak. Hepimiz de işi yetiştiremeyip kapımıza kilit vuracağız.
Şu an yardımcı elemanın maaşı ne kadar?
Şu anda e, yaklaşık otuz bin falan var şu anda.
Yardımcı eleman otuz bin maaş alıyor.
Yardımcı eleman. Evet.
Biz e, normal e, eleman ne kadar alıyor? Hani yardımcının üstünde olan.
Yani normal, e, ondan sonraki süreç şuna bakılıyor. Sen ne kadar iş çıkartabiliyorsun, ne kadar kalitede iş yapabiliyorsun ona bakılıyor. Yaklaşık şu anda elli bin, e, misal daha iyileri elli beş bin, altmış bine kadar var. En iyi bir kaynakçı, en iyi bir e, şey şu anda altmış bin maaşa ulaşabiliyor.
Hiçbir iş başarmadan mesela ya, yardımcı eleman olarak e, alıp eğitiyorsunuz muhtemelen orada. O eğitim sürecinde de aynı maaşı alabiliyor mu?
Yani şu anda otuz bin alabiliyor yardımcı sürecinde.
Yani eğit- hem de eğitim süreci oluyor onun için.
Evet. Yani bir yıl, bir yıl boyunca ben ona emek veriyorum. E, sarf ettiği malzemeleri, zayi ettiği malzemeleri hepsini ben karşılıyorum. Bir yılın sonunda işte usta olmaya başlıyor. Usta bulamadığımız için bu sefer e, dönüyoruz, diyoruz ki ya işte sana ustalık verelim. E, daha usta olmamış kişilere. İki gün sonra diyor ki ben bir usta oldum, başka bir yerde usta diye başlıyor. Kalite de bu şekilde düşmüş oluyor. Yani onlar aslında biz usta ol, e, olduğuna dair bir belge vermemiz lazım. O belgeyi almayan kişiler tersanelerde ustayım diye çalışmaması lazım.
İstihdam masası ve e, hani Yalova merkezinde olan iş yeri istihdam merkezi ile ilgili e, bu konuyu bilmiyordunuz daha önce, haberiniz yoktu. Şimdi haberiniz oldu. Bundan sonraki izleminiz ne olacak o konularla ilgili?
Yani ilk önce bir e, şeyi araştırmak lazım. İstihdam masasını neye göre kuruldu?
Kimler e, burada hani yararlanacak diye düşünüldü veya kimlerle irtibata girildi? Bizim haberimiz olmadığı için ilk önce buna bir bakmak lazım. Şimdi bizim e, burayı da geçtik. Bizim e, şeyimizde şu vardı projelerimizin arasında. Eğer ki biz buraya pansiyon, e, kalacak konutlar, hani ailenin geldiğinde kalacak konutları ulaşabilseydik, biz çevre illere gidip belediyelerle anlaşmalar, protokoller yapıp, hatta İşkur, belediyeler, işte oradaki e, kurumlar kimler varsa çevre illerdeki belediyelerle de anlaşma yapıp işte size başvuran iş başvuranları biz burada çalıştıralım. Bak burada bizim yatacak kalacak yerleri var. İşte ailesini getirmek isterse burada konutlar var. Bunları bu hale getirebilseydik, yani Yalova'yı bırak, çevre illerden bile buraya adam getirmeye çalışacaktık. Şu anda bizim yüzde seksenimizi İstanbul'dan getiriyoruz. Gebze'den getiriyoruz. Taşımalı e, sistemi e, şeydeyiz. Bu sefer ne olmuş oluyor? Biz Tuzla'daki gemi inşa tarafını da bozmuş oluyoruz. Neden? Çünkü burada usta yok, kalacak yer yok, şey yok. Bütün hepsini e, servislerle Tuzla tarafından getiriyoruz. Tuzla da sıkıntı yaşıyor, burası da sıkıntı yaşıyor. Bütün çevre, gemi inşadaki çevre e, illeri bozmuş oluyoruz. Eğer biz gemi inşa olarak Yalova'nın sorunlarını çözdüğümüzde zaten Tuzla'dan eleman getirmediğimizde e, Tuzla kendi ihtiyacını zaten karşılamış oluyor. Orasını da bozmuyoruz. Veya işte Gölcük kendi ihtiyacını karşılamış oluyor. En büyük sıkıntı bizim burada Yalova. Yalova'yı çözdüğümüzde bütün gemi inşa rahatlamış olacak.
Başkanım, bu konuşuyorsunuz da ben orada fark ettiğim sorunlardan biri o ki e, bugün tersanelerde tamam vasıfsız e, elemanların alınmasında büyük sorun yaşanabilir ama bugün orada yeteri kadar acaba vasıflı eleman çalışmıyor mu? Hani vasıflı elemanlar aslında bir ekibin e, hani e, bozulmadan devam etmesi, hani bir ekibin ekip halinde sımsıkı birbirine tutunarak e, bir işi başarabilmesi için gerekli değil mi ki? Bugün eğer bunlar bir takım halinde faaliyette bulunamıyorsa, sürekli eleman değişimine gidiliyorsa ve burada vasıflı elemanların e, nasıl diyeyim size yeteri kadar bilgi ve donanım sahibi olmadıklarından ileri gelebilir mi?
Şimdi şuradan e, yola çıkalım. E, akşama kadar elemanlarımızı, bizim e, vasıflı elemanlarımızı akşama kadar on tane şirket arıyor. Gel bizde çalış. Öbürü diyor gel bizde çalış. Doğal olarak da bir özgüven ortaya çıkıyor vasıflı elemanda da. Çünkü e, talibim çok diyor. Burası olmasa öbür tarafta da çalışırım, diğer tarafta da çalışırım.
E, bu da hem benim işime yaramıyor hem diğerinin işine yaramıyor. İş gücü düşmüş oluyor. Çünkü kendinden özgüvenli çalıştığı için e, yapabildiğim benim bu kadar diyebiliyor bana. Daha fazlasını isteme benden diyebiliyor. Veya bir şey söylediğinde giderim arkadaş deyip restini çekebiliyor. Eğer ki biz burayı e, vasıflı eleman e, sayısını yeterince dolduramadığımız müddetçe şu andaki çalışan elemanlarımıza da verim alamayız. Ben istiyorum ki, şunu istiyorum. Şu an eskiden bir yövmede yaptığımızda şu an beş yövmede yapıyoruz ya. Biz işçi, çalışan, yatırımcı, müteahhit hepsi birlikte biri olalım. O eski günlerimize geri dönelim. Bu aradaki o dört günlük gün sayısı var ya, oradaki kaybettiğimiz emeği bölüşelim. Birisini bölüşsek üçü de yatırımcıya kalmış olur.
İşte şu anki psikolojik.
Hem çalışan daha güzel rakamlar almış olacak, hem teşvik olmuş olacak, hem de çevre illerden işi bilen insanlar buraya toplayabileceğiz. Ama bunun için de onların buraya geldiğinde kalabilecek böyle insani yaşamları olan bir pansiyonlara ihtiyaç var. Aynı zamanda şunu demesi lazım. Biz gurbetçi yaklaşık yedi sekiz bin kişi gurbetçi çalıştırıyoruz. Gurbetçi diyor ki ben çaya gideceğim. Ben ee, şeye gideceğim, pamuğa gideceğim. Ben oraya gideceğim. Bunlar eğer burada aileleriyle birlikte kalmadığı müddetçe biz bu sorunu hep devamlı yaşarız. Biz bunu barınma sorunu çözmediğimiz müddetçe hiçbir şey de başaramayız.
Peki benim demek istediğim şuydu aslında. Mesela bugün bir kama, Batı ülkelerinde, Batı ülkelerinin birçoğunda, hatta M D B devletlerinde şöyle bir konu var. Onlar işe alım zamanı bir taahhüt imzalatıyorlar. Mesela bir sene, iki sene veya beş sene ben burada çalışacağım diye çalışmazsam, ben buradan hangi şartlarda çıkarsam ben buraya hep aylık olarak e, e, maaşımın bir kısmını buraya ödemek zorundayım. Böyle bir şey siz neden karar, hani böyle bir e, karar alınamıyor mu? Yani burada da en azından bunu durdurmak için.
Karar alamazsınız çünkü talibi çok kişinin. Yani ben imzalatmaya kalktığımda diğer arkadaş imzalatmadan çalıştırırım diyebilir. E, çünkü hepimizin ihtiyacı var vasıflı elemana.
Demek ki es, e, esnaf olarak, yani çalıştıran olarak hepinizin bir karar almanız, alması gerekiyor bu konuda.
Şimdi yurt dışında bir tersane veya bu tür e, yatırımlar olduğunda ilk önce altyapı yapıyorlar. Diyorlar ki e, buraya aile gelmesi lazım. Onun için ilk önce konuttu. Çocuğunun okuyacağı okulu, işte efendim çocuğunun oynayacağı parkına varana kadar bütün altyapıyı yapıp ondan sonra tersaneleri kuruyorlar. Bizimkiler ilk önce tersane kuruyor, yo, e, kervan yolda düzülür diye bir e, şeyin atasözümüz var. Hep bu atasözünde devam ediyoruz.
Peki o iş, e, iş adamları var sizin derneğin içerisinde. Bunlar birleşip bir tane bir pansiyon yapma gibi bir karar var mı? Hani şu an e, bir yakın gelecekte gözüküyor mu böyle bir karar?
Yok, gözükmüyor. Yani ilk başlarda e, bu konuya biz hevesliydik bayağı. Hatta yatırım için e, yatırımcı da e, ayarlamıştık. Şu şekilde bir e, gelişme olmuştu. Milletvekilimiz de e, eski belediye başkanı Metin Oral, e, başkanımız e, Yalova Altınova. Bunlar şu şekilde şey yapmışlardı. Biz e, Milli Emlak'tan yeri verelim. Siz üzerine pansiyonlar kurar mısınız diye. Biz de bu projeyi ele aldık. E, bütün odaları, bin kişilik odaları bütün üyelerimize bile dağıttık. Ama e, geldiğimiz nokta şu, e, Milli Emlak'tan yeri verilmedi. Tek başımıza yapmaya kalktığımızda da maliyeti çok yüksek olduğu için e, bu yatırımı tek başımıza yapamıyoruz. E, şeyden yardım istedik. E, TOKİ'den. TOKİ'de malum ülkemizdeki olan depremden dolayı bütün yatırımları, bütün e, şeylerini e, deprem bölgesine ayırdığı için bu tarafa henüz e, ayırma şansı kalmadı TOKİ'nin.
Peki bugün Yasemin Fazlaca ile e, Altınova Belediye Başkanı ile onunla bu konuyu görüştünüz mü?
E, şu an henüz görüşmedik. Çünkü hayırlı olsun dilekleri henüz bitmedi daha. E, herhalde yeni yeni görüşmeye başlarız. E, şeylerini de hatırlatırız Yasemin Başkanımıza. Bu arada e, vaatlerini e, biz istiyoruz ki hepimiz birleşerek, sadece Yasemin Başkan'ın da yapacağı bir şey değil. Yani o da belli bir e, alana kadar yapabilir. Yine yarım kalır.
Peki biraz önce altını çizdiniz. Hani bizim milletvekilleriyle de bu konuyu konuştunuz. Bizim milletvekillerinden bu konuyla ilgili ne gibi yorum yapıldı?
Şimdi bazı milletvekili, hatta biz e, meclise gittik. Mecliste de bu, bu konuyu görüştük. E, Yalova'nın en büyük sıkıntılarından birisi tarımsal bölge olduğu için aslında herkes korkuyor. Yani bir ayaklanma bir şey e, olur diye, hani tarımsal bölgeyi şeye imara açmak için Yalova'nın en büyük sıkıntısı bu. Zaten yüzde altmışı e, orman vasfında, yüzde e, bildiğim kadarıyla yüzde on beşi yirmisi e, tarımsal alan bölgesinde. E, geriye kalan konut sayısı kalmıyor. Biz şuna, Yalova'da şuna e, karar vermeliyiz. Evet, eskiden Yalova bir tarım bölgesiydi, bir emekli kentiydi, bir huzurun bir kentiydi Yalova bölgesi. Ama şu an sanayilerle birlikte bu bir değişti. Sanayileri buradan kaldırabilir miyiz? Kaldıramayız. Şuna bir karar vermesi lazım Yalova. Bir, ya biz tarımsal bölge devam edeceğiz ya da sanayi bölgesi olarak devam edeceğiz. E, tarımsal bölgede zaten e, alan kalmadığı için şu anda burada tarım yapma imkanı kalmadı.
O zaman şuna karar vermemiz lazım. Arkadaş, bizim termal tarafından bu tarafımızı sanayi tarafı olarak kabul edeceğiz. E, tarımı daha çok tepelerin arkasına taşıyacağız. Bu tarafı da sanayi bölgesi olarak hem konut hem yatırım bölgesi olarak ilan etmemiz lazım. Eğer biz bunu yapmadığımız müddetçe bu sanayicilerin hiçbirisi burada gelişim sağlayamaz. Hiçbirisi de burada verim alamaz.
Peki başkanım, bakın bu kadar sıkıntı var. E, son bir iki sene, üç sene içerisinde bu sıkıntılar, bu sorunlar çözülmezse e, bu tersane alanında, bu sanayi alanındaki sorunlar neyle neticelenebilir? Nasıl sonuçlanabilir?
Tersaneler üç yıl içerisinde eğer bu sorun çözülmezse tersanelerde kapılarına kilit vurmaya başlayacaklar. Bu neden? Belki parasızlıktan değil ama e, elemansızlıktan olacak. Şöyle düşünün, sizin yaklaşık kırk elli milyon dolar para yatırmışsınız buraya. Ama geliyorsunuz, geldiğin netice iki tane kaynakçıyla, iki tane montajcıyla uğraşıyorsun. Sizin kırk elli milyon dolar bir paranız olsa siz uğraşır mısınız böyle bir e, şeyle, sektörle? Yani bu sefer e, şuna üzülüyorum. Asıl üzüldüğümüz nokta şu. Yatırımcı buraya küserse, yatırımcı buradan e, bir şey alamazsa yatırımcı buradan kaymaya başlar. Onlar bir şekilde ailesini geçindirir. Yani bugün buradaki bütün yatırımcıların hepsi hemen hemen yedi sülalesine yetecek şekilde paraları vardır diye düşünüyorum. Ama bizim işçimizin, çalışanın, istihdama e, yapacağımız kişilerin asıl sorunu yaşayacak kişiler onlar. Ben ona e, üzülüyorum. Eğer buradan yatırımcı gittiğinde, burada kapısına kilit vurduğunda bugün bir, bir tersanede yaklaşık bin beş yüz iki bin kişi çalışıyor. Bazı tersanelerde beş bin, beş bin, altı bin kişi çalışmaya başladı mesela. Bunlara bize yazık olacak. Bizim insanımıza yazık olacak. Çalışmayan insanı e, ne ülkesine faydası olur, ne milletine faydası olur, ne devletine faydası olur, ne eşine, çoluğuna, çocuğuna faydası olur. Ama çalışan bir insanın hem ülkesine hem vatana, milletine faydası olmuş olur. Biz bunu kaçırırsak Yalova komple gitmiş olur. Hatta e, İzmit, e, Tuzla tarafı da aynı şekilde.